Arkadaşlar merhabalar, ben Avukat Ali Devran Çelik, saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum. E, bugünkü konuşmamız büyük sitelerde oturan vatandaşlarımızı ilgilendirmektedir. E, siteler, konut kooperatifleri, köy, mezra gibi yerlerdeki sokak lambaları tüketim giderlerinin kimin sorumlu olduğu, bunların genel aydınlatma kapsamında olup olmadığından bahsedeceğiz. on altı Kasım iki bin on sekiz tarihinde resmi gazetede yayınlanan Genel Aydınlatma Yönetmeliği ile halkın ücretsiz kullanımına açık, belediye tarafından cadde ve sokak ismi verilmiş, etrafı çevrili olsa, e, girişinde güvenlik, bariyer olsa dahi kamuya açık alanlar, konut kooperatifleri, siteler, köy mezra gibi şehir dışında yer alan yerlerin aydınlatması genel aydınlatma kapsamına alınmıştır. Yani bunların tüketim giderlerinden siteler, konut kooperatifleri, buralarda ikamet eden e, tüketiciler sorumlu değildir. Buradaki kriter, birincisi öncelikle site içerisindeki e, caddelere, sokaklara belediye tarafından isim verilmiş olması ve diğer önemli kriter genel olarak bu yerlerin kamuya açık olmasıdır. Böylelikle büyük sitelerdeki, kooperatiflerdeki site içi sokak aydınlatma lambası masraflarını orada ikamet eden tüketiciler sorumlu olmayacaktır. E, bu yönetmelikle birlikte talep halinde e, site, konut kooperatifi içindeki sokak lambaları aydınlatma masrafı e, genel aydınlatma kapsamına alınmıştır. Aslında iki bin on altı Kasım iki bin on sekiz tarihli Genel Aydınlatma Yönetmeliği değişikliğinden önce de kamuya açık olan siteler, konut kooperatifleri içerisindeki aydınlatma genel aydınlatma kapsamına alınıyordu. Fakat burada kamuya açıklık kriteri biraz daha sınırlı değerlendiriliyordu. Sitenin güvenlik, sağlık nedenleri gibi gerekçelerle etrafının çevrili olması durumlarında e, il aydınlatma komisyonları tarafından kamuya açıklık kriterinde kamu menfaati gözetilerek e, site içerisindeki aydınlatma, sokak lambaları genel aydınlatma kapsamına alınabiliyordu. E, sitelerde, konut kooperatiflerinde genel aydınlatma kapsamında olması gerekirken genel aydınlatma kapsamına alınmayan ve ödedikleri sokak lambaları giderlerini tüketiciler e, tazminat yoluyla, tazminat davası yoluyla geri alabilirler.
E, vekili bulunduğumuz büyük bir sitenin ödedikleri sokak lambası giderlerine ilişkin e, açmış olduğumuz tazminat davası yerel mahkemece kabul edilmiştir. Fakat e, bu karar henüz kesinleşmemiştir. E, istinaf aşamasındadır. E, kısaca belirtmek gerekirse bulunduğunuz kooperatiflerin, sitelerin sokak lambası giderinin kimler tarafından e, ödendiğini sorgulayalım. E, kamuya açık site ve kooperatiflerin, konut kooperatiflerinin e, sokak lambaları giderinin e, tüketicilere ait olmadığını unutmayalım. E, teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum, sağlıcakla kalın.